Ama şimdi bak ben sana olacağı söyleyeyim mesela. Uzaya bir tane şey yollayacağız. Astronot, pilotumuzu uzaya yollayacağız. Ho! Zannedersin hani uzaya da biz yolluyoruz. Bir tane uzaya giden bir geminin içerisine parasını verip bir adam koyacağız. O Mehmet Şimşek zam mı yapmayan Mehmet Şimşek ama uzaya adam yollayan AK Parti. Türkler uzayda.
Şimdiden zaten ufak ufak gündem yapılmaya başlandı Fatih Bey.
Ya yapılmazsa şaşarım. Tam emeklinin sesi çıkacakken falan yarın bak bütün gazetelerde manşette ilk Türk astronot uzayda. Gökbey. Yani uzay turisti yani. Şey gidecekti işte, Ahu Aysal gidecekti parayı basıp. Onun yerine bizim şey gidiyor galiba.
Siz böyle söylediğinizde gitmeyelim mi, gidilmesin mi, yapılmasına mı geliyor hikaye? Yani bu o değil ki.
Gidilsin abi, Dubai'de de gitti, Araplar da gidiyor. Herkes parayı basan gidiyor abicim oraya yani. Bu programa parayı basıp dahil olursun ve gidiyorsun yani. Ya burada bir teknolojik başarı, büyük bir atılım falan söz konusu değil yani. Mesela Arif Hoca, Arif Karabeyoğlu roket motoru yapıyor. İlk hibrit yakıtlı roket motorunu bir Türk yapıyor. Amerika'da başlamıştı, Türkiye'ye geldi. Şimdi Koç Üniversitesi'nde bildiğim kadarıyla. Yapsın abi, süper. Süper. Ama 250 bin dolar, 500 bin dolar neyse parasını ver. Uzaya giden bir gemiye bir tane yolcu koy. Bundan bize ne abi? Bundan bize ne? Böyle binlerce kişi gidiyor her sene. Binlerce değil mi? Onlarca kişi gidiyor her sene uzaya bu şekilde yarı turistik seyahatlerle. Kaç tane Arap astronot gitti, o gitti. Yani burada bizim bir başarımız yok yani.